Onlar da şimdi Kur'an yorumu yapıyor. Efendim medyumlar, yani bildiğin gayipten haber verenler, Kur'an'da yasak biliyorsunuz. Astroloji de gayipten haber verme, o da Kur'an'da yasak. Evet, bu isimler adı altına bürünerek zikrettikleri şu cümledeki inanç manipülasyonlarını eleştirelim bakalım. Efendim, Zülkarneyn ışığına tabi ol ve Zülkarneyn senin yolunu aydınlatmasına izin ver. Hadi ya. Sen ne ara Zülkarneyn Aleyhisselam'ı görmeye, onun zamanına, zaman makinen var ya hani, bindin, gittin, geldin, sonra sözde ışığına vakıf oldun, ve dünyaya geri döndüğünde onun sözlerinin ışığını satar oldun. Ve spiritüalist New Age saptırmacı yazar kılıklı hanımefendiler ve beyefendiler. Neymiş efendim? Zülkarneyn ışığına tabi olacağız. Zülkarneyn senin yolunun aydınlatmasına izin vereceğiz. Hani ruh sözleşmesi, şeytanla anlaşma. İşte bak burada devreye giriyor. Evet, anlaşılan sen de şu Babil'in small keçisi kılığında geldiğini iddia ettikleri için Vahiy kankim Çebi, Vahiy kankim Çebiç lakabını verme şirki ile adını zikretmeyi ve bu sayede onu aşağılamayı seçtikleri, bu tarikatın kim olduğunu da birazdan söyleyeceğim. Aşağılamayı seçtikleri sözde Hazreti Cebrail meleğin, özde Baphomet olan iblis ya da cin soylarından Lucifer iblisinin karanlığından berrak ışık vahiyleri aldığını iddia eden kadın peygamberler ve